Elazığ'a geldik bugün akşamından. Yavuz abiye misafir olduk. Bütün ekip burada. Bir iki noksanımız var ama bir dahakine belki onlar da.
Geçen sene bu arkadaşlar gelmiş buraya bir. Tadını almışlardı.
Evet.
Bu sene bizi de getirdilerdi.
Çok metledi. Salih abiyle Osman abi çok metledi. Dayanamadık, biz de geldik. Bir bakacağız rastgele.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kemer Domuz Avcılarını geçen sene demiştim bir araya getirelim diye. Bu sene bir araya geldik. Allah razı olsun, Yavuz abim de bizi misafir etti. Demirtaş köyünden. Öyle değil mi?
Değirmen Taşköy.
Demir?
Değirmen Taşköy.
Değirmen Taş köyünden. Nasipse yarın domuz avı yapacağız inşallah. Kardeşlerimle beraber. Cümleten hepimize rast gelsin diyorum. Abi sana da sağ ol, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Allah razı olsun misafirperliğinden dolayı.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sen de söyleyecek bir şeylerin varsa Yavuz abi.
Yok, Allah razı olsun.
Tokat'a bol selam de abi.
Hepsine selam söyle.
<laughs> Sağ olasın abi. Allah razı olsun. Cümleten rast gelsin kardeşim.
Evet arkadaşlar, bu sene 3. senemiz. Sağ olsun Yavuz abim 3 yıldır ki bizi davet ediyor. Biz de davetine her zamanki gibi icabet ediyor. Her sene ekipten noksan arkadaşlarımız muhtarımın dediği gibi gelemiyordu. İşi gücü oluyordu ama bu sene inşallah ekibi topladık. Cumartesi pazar Elazığ palo avı yapacağız. Kovancılarda yapacağız. Bütün arkadaşlarıma kazasız belasız rastgele diyorum. Sizlerin de ayaklarına sağlık arkadaşlar.
Rastgele.
Burada bir de bu ileride solda var derenin içinde. Genellikle oradalar. Burada ile oradalar. Şimdi buradan gitsen de o yoldan gelecekler. Oradan gelse de bu yoldan gelecekler. Şimdi böyle bir dolana gidelim.
O zaman köpek de arkadaşlar buradan girsin.
Tamam.
Biz de pusuyu ileride atak.
Tamam.
Biz önünü bağlayak.
Şimdi muhtarımla köpeklerle birlikte oradan gelsinler. Şimdi pusuya atacağımız yeri ben size göstereyim. Biz de orada duracağız. Biz oraya vardığımızda biz sizi arayacağız muhtarım. Siz buradan başlayıp geleceksiniz.
Rast gelsin muhtarım.
İyi hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Evet.
Kim kalıyor?
Şahin kardeşim. Şahin kardeşim bizi Tokat'tan davet etti yine. Allah razı olsun. Gelin bakalım. Bu sefer dedi Hasan abimle beraber güzel av yapacağız dedi.
Gel.
Evet. Onur gel kardeşim. Arkadaşlar gelin bakayım şöyle yanımıza.
Evet, domuzlar sürüyü çıkarttı. Köpeklerimiz geride. Ateş şuraya kadar getirdi. Belki sesi gelir, ateş yatakta şu an. Şu an avımız iyi gidiyor ama bugün şansımıza bol sürüler çıktı. Güzel çekimler oldu. İnşallah hep birlikte izleyeceğiz bunları.
Yatakta abi.
Abi onu bırak, sürü geliyor. Bak, sürü, sürü. Sefa hemen arabaya atlayın Sefa.
Önüme geliyor. Osman bu taraf, bu taraf, hayır, Osman bu yana gel. Osman bu yana gel.
Görüyorum, görüyorum.
Sel abi. Bak bak, yaralıyı görüyor musun? Yaralı bize geliyor. Yaralı tam benim önüme geliyor.
Gel gel gel. Hadi Ahmet abi.
Salih abi araba geliyor Mustafa. Alın gelin, alın gelin. Salih abi araba geliyor Mustafa. Alın gelin, alın gelin.
Sesine göre domuz ilerliyor. Bize doğru mu geliyor?
Ali abi sen biraz daha ırmağa yanaş bak oradan geçebilirsin Ali abi.
Tamam o iş abi. Bu neydi lan?
Sadık vurdunuz mu?
Vurduk abi, vurduk.
Kesin sürü buralar.
Evet arkadaşlar, çok büyük bir hayvanmış.
Şöyle şurayı da göster. Sürülen yerleri.
Evet, tarlalardaki.
Şuraları hep yeni eşmiş yeni.
Aynen abi, doğrudur. Abi aynı traktör gibi gitmiş bahsediyor.
Traktör gibi sürmüş ya.
Evet Akif.
Çok da büyük dedim. Bugün Elazığ'dayız. Osman abimle Kemer Domuz Avcılar ekibi komple aşağı derenin boğazından sazaktan kaldırdık. Buraya kadar geldi. 1,5-2 saat bizi uğraştırdı. Kamış, sık, batak. Çok mücadele verdik. Burada bir iki defa atış yaptıktan sonra burada vurabildik. Güzel oldu. Kazasız belasız hallettik. Çok zor bir mera görüyorsunuz. Çok sıkıntılı. Kamış her taraf, şunun içine girmek, domuzuna mücadele etmek çok tehlikeli aynı zamanda. Ama bırakmadık, hallettik bir şekilde. Güzel oldu. Herkesin ekipte tüm emeğe geçen bizim ekibin, Elazığlı arkadaşların hepsinin ellerine kollarına sağlık. Hepsine teşekkürler.
Evet muhtarım.
Şu şeye o kadar dolan dolan. Hepsi buraya birikmiş ya.
Küçülmesin diye. Evet.
Yine senin tüfekten ne Elazığ'dan çalışıyor.
Sefa 4-5'ler saklısı varsa domuz parçası.
Bayram oraya gideydik olsa. Orada da var. Adamlar orada.
Sefa, derenin işini kestim ben de Sefa.
Sefa yükselmiş. Yukarıdaki savaş yükselmiş.
Gördüm daha. Açığa doğru işte. Oradan aynı devam edelim. Hocam açığa doğru git. Hocam at.
At daha gidemem at.
Geriye düşüyor. Geri bu yana dönecek adam, biliyor musun? Hocaya diyor bu tarafa.